I want ecstasy.
Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Goley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir sürprizim var. Ee, İbrahimovic'imiz gitti. Süper paket açacağız. Ee, umarım güzel bir şey çıkar. Ee, bir daha hiçbir şekilde bu güzel bir süper çıksın izin vermeyeceğim yani atmasına falan. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Elimden geldiği kadar Goley videosu çekmeye çalışıyorum. Siz de bir like atarak bana destek olabilirsiniz. Ee, elimdeki videolar bitti, hemen şey yapayım dedim. Ee, depo, depo bir iki tane çekeyim hemen dedim. Yarın İnkılap'la İngilizce sınavım var. Ee, teşekkür ederim başarılar dil-, dilediğiniz için. İkisinden de e, bayağı kötü aldım. Kaldım galiba. <laughs> Şey olarak, ders olarak. İngilizce zaten berbat da hoca sayesinde geçiyorum ondan. İnkılap, İnkılap, İnkılabım çok iyi geçti. Çok kötü aldım. Öyle diyeyim. Evet, şimdi süper açacak mıyız? An süper şeyde mi? Kartta mı acaba? Kart. Envanter. Aha. Bizim süperi açmışlar. Ee, e. Özel, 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 özel. Sil abi. Ha, rastgele süper paketi. Tamam, bulduk. Ee, açıyoruz gençler. Hazır mısınız? Hop. bir, iki, üç. What the fuck? Çok güzel, çok güzel bir süper çıktı gerçekten. Müthiş, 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 müthiş. Bu arada gençler beni Skype adresinden ekleyip e, ben de video çekebilir. Ayrıyetten bizim kanala gelebiliriz. E, bizim gruba, Skype grubuna gelip e, Goley hakkında sohbet ediyoruz gençler. E, hepiniz davetlisiniz. Evet, bu yine bug'a girdi. Kim bu? Sabi Allah'ını seviyorsan bir dakika gel. Buyur. Hop, hop, hop. Aleykümselam. Hemen şöyle ee, şeyim videodayım diyeyim, bir versus bir atayım dedim. Ona gideceğim. Ee, şimdi böyle insanlar tanıyacak gerçekten çok mutlu oluyorum ama bir versus bir atacağım.
Evet tamam, şimdi de Coca-Cola'ya geçiyoruz gençler. Bu saat bugün de de yani bugün çarşamba günü. Bugün de de Goley oynuyor ve beni tanıyor. Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi böyle oynamak yerine beni Skype'tan ekleyin. Hem sohbet ederiz bakın, e, beni arayanların yüzde yetmişini falan açıyorum ben. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Her şekilde konuşabilirsiniz. Yani ben bir arkadaşınız olmak istiyorum. Hiçbir şekilde zaten şöyle bir şey mantık var. Ee, siz olmasanız ben de olmayacağım. Bu arada yenileceğiz söyleyeyim. İbrahimovic'imiz yok.
Merhaba.
Ya of.
Sabri Ugan. İki takımın da taraftarları oldukça coşkulu. Bakalım sonuç ne olacak?
<laughs> Oğlum ne yazıyorum ya. Hadi bakalım başlayalım. Karşı takımda başarılar diliyoruz. Kendimiz evet.
Benzema.
Benzema koş. Pas ver bakalım şöyle Erik.
Keyifli hareketler
Abi ya İbrahimovic'imiz yok ya. Tamam. It's okay. No problem.
İyi bir defans Ramos.
Çok güzel. Ronaldo ver. Ronaldo. Ronaldo seni sevmiyorum. Lanet olsun. Çok güzel.
Orta saha
Yeni golcümüz Benzema bu arada. Alacak o topu.
Benzema. Top kalecinin ellerinde kaldı. Vuruyor.
Bu arada daha demin PES çek, PES iki bin altı MyClub çekmeyi denedim.
Gol arıyoruz ama.
Ee, hatalar yaptım.
Bizi çözdü.
Yine alt F dört çektim.
İzlemeliyiz.
O konuyu da görürsünüz. Onun şeyini de vereyim.
Ramos.
Ee, PES iki bin on altı MyClub'a da başladık.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması.
Ama bayağı kötü başlangıç yapacağız gibi. Bu arada videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın diyeyim.
Keserse olamaz.
Ondan sonra hemen, e, bu maçı alır mıyız bilmiyorum.
Bravo kaleciye.
Artık her geçen maç benim için daha çok zorlanıyor.
Mükemmel bir savunma.
Bu kadar İbrahimovic'e bağlı kalmak çok yanlış bir şey.
Offside bayrağı havada.
Ama bir tek golcüm o var.
Gitmemek lazım.
Biraz ben de bulaşayım insanlara, bakalım nasıl gidiyorlarmış. Onun için zaten <laughs> komik gerçekten ya.
Kanatlardan Pepe.
Offside'e kaldım diye.
Güzel hareketler. Pas geliyor.
Hop şöyle. Yeni golcümüz Erik. Alacak o topu.
Rakip takım kafayı yedi adet. Haydi. Gol! bir sıfır öndeyiz.
<laughs> Bugün gerçekten ee, iyiyim.
Sanırım bunu daha önce görmüştüm.
Gerçekten moralim iyi. Çünkü neden? Ee, ekran kartım sildim ekran kartımı yanlışlıkla.
Bu golle birlikte
Ee, gittim ikinci ekran kartını çalıştırdım. Yani ikinci ekran kartı dediğim işlemcinin ekran kartı Intel Family. Çok moralim bozuldu. Oyunlar falan kasıp kasıp durdu.
güzel pozisyonlar.
Bir baktım, e, ekran kartım falan çalışmıyor.
Ceza sahası içinde sakinliğimizi korumalıyız.
Çok denedim. iki üç gün denedim. En sonunda yaptım. Çok mutluyum.
Bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı.
Bayağı mutlu oldum ya. Ama şöyle diyeyim. Hiçbir şekilde oyunları falan zaten bilgisayar yavaş açılıyordu. Sonra baktım olmayacak böyle.
Kim olacak?
Tam format atayım dedim. Ekran kartım çalışmış meğer.
Ramos.
Ondan sonra yaptım ve şu an mutluyum. Ondan zaten elimde video vardı bugüne kadar ama bugün yoktu.
İki takımdan da pozisyonlar bekliyoruz.
Özür dilerim arkadaşlar. İçeriden bana yiyecek geldi. Bir atıştırmalık bir şeyler alayım dedim. Şimdi telefon çalıyor.
Umarım getirmezler telefonu.
Muhteşem.
Zaten oynasan dedi, gördüğünüz gibi oynayamadım. Evet, kısa bir zaman geçti.
Arkadaşlarına
Ee, sıkıntı yok. Buradayız, devam ediyoruz.
topu çalmasına
Özür dilerim tekrardan. Çok sizin için hiçbir kısalık yok zaten. Çok saniyeler geçti.
hücum başarılı.
Kroos.
Rakibin savunmasını geçiyoruz.
Ronaldo alır mısın? Alır mısın? Aldı koçum.
Benzema. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Oyuncular taraftarlara adeta şov yapıyor gol sevincinde.
Bugün moralim iyi olduğu için insanları sarıyorum.
Golün sevincini yaşadık. Rakip şimdi hayır.
Bilmiyorum, şu an karşımdaki ins-, insanı sevdim ya. Hiç öyle küfür falan etmiyor.
Kalecimize zor anlar yaşattı.
Mutlu oldum şu an.
Kalecimiz takımın dizilişine şöyle bir bak.
Şu an ben toksiklik yapıyorum. Kötü bir şey yapıyorum şu an.
Topu çalmasına izin verme.
Ben A F K kalacağım, sonra olur mu? Ya.
Hakem düdüğünü çalıyor ve ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıya girerken öndeyiz.
Lütfen kalma.
Daha hızlı bir oyun ve daha çok gol görme ümidiyle.
Lütfen.
İkinci yarı başlıyor.
Altı, dört, şey, please. Ya ciddi misin? Gençler ne yapacağız? O zaman videoyu durdurayım ben. Kahretsin ya.
Gerçek futbol eğlencelidir.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yapmayın ya. Of.
Sahadaki davranışlar da yetenek kadar geçirebilir.
Aynen durdurayım, geliyor. Neyse arkadaş geldi. Ben de mısır yiyorum burada. Haberiniz olsun.
Pepe.
<laughs> Alt taptaydım. Bir baktım adam gelmiş.
Taraftarlardan büyük alkış alıyor ama olamaz.
Ben takılıyorum, o da orada takılsın. Atamıyor zaten.
Böyle devam Lev Yashin'den sonra bu ödüle layık görülen ikinci kaleci olabilir.
Ben de mısır yiyorum öyle. Oyun şeyimizin öbür maçı hemen geçeceğim bu arada. Bakın şimdi gole gidiyor.
Oyunun hakimiyetini... Hayır.
Helal lan.
Kaleci olabilir fakat temel noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
Okey. Tamam.
Pepe.
Bitiyor maçımız.
Pepe. Sahada birçok güzel ayak var.
Zıkkımlandım.
Taraftarlar bundan çok memnun.
İyiyim şu an. Maç da bitti. Şimdi tebrik ederim yazarım da report edeceğim şimdi. Bakın. Banlatacağız şimdi. <laughs>
Goley ekranlarında bir başka mücadelede buluşana dek hepinize teşekkürler.
Orada küfür mü yazdım? Karşımdaki oyuncu gerçekten çok hoşuma gitti.
Hoşça kalın.
A F K kalması daha iyi olur ama can sağ olsun. Evet şimdi gençler. Biraz acelem var. Umarım hızlı biter oyun. Ama daha hani no, işimin ne olduğunu da bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi. Ya yenmemiz zor ama nasıl diyeyim?
Ben Serkan Can. Bugünkü maçı sizlere ben yorumlayacağım.
Bence yeneceğiz.
Her iki teknik adam da riskli ofansif taktiklerle sahaya çıkacak.
Öyle bir saçma. Adam üşenmeyeyip selamun aleyküm yazdı. Biz de üşenmeyip aleyküm selam yazmayı deyin yani, yazın yani.
Anlaşılan bu. İlginç bir maç olacak.
Ayıp olmasın.
Messi.
Bence kopyalayıp bir şey yaptı. F bir falan hani.
Futbol kalitesini arttıran isimlerden birisi.
E, adam şey yaptı galiba. Hmm, F bire falan koydu.
Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek burada.
Basınca yapıştırıyor. <clears throat> Hadi bakalım.
Golü kurtarırken hiç zorlanmadı. Rakip takım taç atışı kullanacak.
Kaleci golü kurtardı. Bugün iyi golü sergiliyor.
Hızlı olalım. Hadi Casillas, hadi Casillas. Hızlı hızlı bir kontra atak.
Terry.
Neden mi? Adama sen de dedim.
Oyun savunma stratejisi. Ah. İşi olamaz. Rakipten kritik bir hata. Pozisyonu değerlendiremiyorlar. Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz.
Ya beni, beni konuşturmayın ya. Kendi kaleme atıyordum ya.
Top oynadı. Boşlukta kalabilir.
Türkiye'nin İngilizceyle <laughs> imtihanı.
Hayır. bir sıfır öndeler.
Ya ama karşı takım yüzünden yedim gençler, yapmayın Allah aşkına ya.
Olsun, onlar başlasın, biz bitirelim.
Ayıp ya.
Sanırım bu gol sevincini başka yerde de görmüştüm.
Geçmiyor da.
Yaratıcılığınız nerede?
Geçmiyor gerçekten geçmiyor.
Bu mudur sevinç?
YouTube başı.
Maça yeniden ortak olmak zorundayız. Hızlı paslarla yeni pozisyonlar yaratmamız gerekiyor.
Abi İngilizce İngilizce olalı böyle dram göremedi.
Benzema. Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar.
Sana demek değil bu arada, hani e, şeyde. Çok güzelsin mesela, sen de.
Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz.
Öyle diyeyim yani, öyle bir örnek veresim geldi şu an. Nasıl örnek veresim bilemedim.
Bir anlık tereddüt futbolcuya kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Benim de İngilizcem çok iyi ya, ondan kaldım. Tam sol. <laughs> Saçma olan da o yani, İngilizceyle bayağı seviyorum yani, bayağı bayağı filmler izliyorum.
Her futbol severin oynaması gereken oyunu izliyorsunuz.
Film dediğim dizi, bayağı bayağı hem de.
Hücum başarısız.
Her gün bayağı dizi bitiriyorum diyebilirim. İngilizcemde gelişme var. Hani konuşamıyorum, yazamıyorum, sadece anlıyorum.
Messi!
Ama gene düşük alıyorum, kalıyorum, anlamadım.
En iyi defans karşı paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor.
Hocamız iyi Allah'tan, ondan yaratıyorum. İnkılabı şey, ee, hocamı çok seviyorum, ondan kalıyorum.
Gösterişli hareketler yararımıza olabilir.
<laughs> Anlamadım ya.
Şu an açık alanda.
Şimdi ne?
Topu kaçırma.
Hayır. Hayır.
Atak böylece son buldu. Futbolcular geri dönüyor. Kale atışını bekliyoruz. Cristiano Ronaldo.
Ya ben niye bu kadar boş espri yaptım şimdi?
Ronaldo! Hücuma devam etmeli. Hayır.
Bu arada esprimin ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü şu an aklıma gelmiyor.
Pozisyonu değerlendiremiyorlar.
Bir dakika.
Kaleci arkadaşlarının sahada kalktı ve kale vuruşu için gerildi.
<laughs> Ne alaka? Aklıma gelmiyor şu an ya. Ha, eti.
Cristiano Ronaldo.
Tamam, ben şu an gerçekten konuş konuşmayacağım hiçbir şekilde.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunu Messi.
Adam gibi oynayayım oyunumu. İyice ben de kafa iyi bugün herhalde.
Evet. Kalecimiz tam olması gerektiği yerde.
Kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim ya. Hadi bakalım. Erik.
Beklenmedik uzun paslar Benzema.
Lan ne yapıyor adam orada ya? Kafamı karıştırdı. Ne yapacağını belli etmedi ya.
Rakip takım şut.
Abi ben, ben neden Erik'e voley koydum ki?
Topu pas kaybetti.
Ben voleyi hayatım boyunca hiç kullanamadım. Hani belki şansa falan, o da korner atmışımdır en fazla yani.
Boş alanlara doğru yönelip defansı açmalıyız.
Kullandığımı hatırlamıyorum.
Aldık onu, aldık gol. Aldık aldık. Ey Ronaldo koşuyor. İyi iyi ver o topu bakayım Ronaldo.
Daha etkili hareketler sergilemeli.
İyi ver. Heh, tamam güzel. Bak Ronaldo'ya çalım atalım şöyle. Hop.
Şunun güzelliğine bakın sayın seyirciler.
Oha, verdiği pasa bak, helal olsun. Bu arada Beşiktaş şampiyon oldu falan, çok oldu ya.
Güzel çalım.
Şimdi onun üstünde onun için konuşacaktım da konuşmayayım şimdi.
Messi.
Ee, şey hakkında konuşalım.
Hayır. Ne blok ama.
Ee, Fenerbahçe Galatasaray şeyi var. Kupa şeyi var.
Terry.
Ziraat Kupası. Çok güzel bir maç olacak bence yarın.
Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli.
Yani şey bu akşam. Hani bu videoyu Perşembe günü atacağım.
Hakem ilk yarının uzat güzel gol.
Bu akşam yirmi bir on beşte mi ne?
Ronaldo oldu işte.
Ee, galiba.
Oldu. Bu golle beraberlik geldi.
Onu da demek isteyeyim.
Maçta iyi kadar gol sevincinde de iyi oyunculara sahibiz.
Ee, güzel bir maç. Benim tarafım. Şimdi şöyle bir şey var. Beşiktaşlıyım. Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum muyum ama bilmiyorum ama
Dağılmış durumda. Toparlanma çabaları var. Buna izin vermem. Hücuma devam etmeli.
Fener'in top oynama şeyi falan çok sevdiğim için Fener'i tutuyorum ben. Ama ikisinin, ikisi de kazansa bana uyar yani, fark etmiyor bana.
Ramos. Savunmadaki pozisyonlarını her zaman sağlam tutuyorlar.
İstediği kazansın. Sadece Fenerbahçe'yi e, oyun, oyun olarak çok çok seviyorum, beğeniyorum.
İlk yarıyı sona erdiren düdük sesini duyduk. Takımımız yeni bir taktik bulacak gibi.
Ne kadar biz Fenerbahçelileri sevmesek de Fenerbahçelileri sevmiyoruz.
Durum eşitken hemen bir şeyler yapmak gerekiyor.
Ben de çok sevmiyorum ama e, takımı ve oynayış tarzı çok güzel oluyor.
Benzema.
Yani Türkiye'yi temsil edebilecek bir şekilde oynuyor bence.
Rakip sahayı geniş açıdan aldı.
Tabii Beşiktaş da öyle ya.
Vuruyor.
Onda bakalım. İzlemeyeceğim tabii ki de de öyle sallıyorum yani, şey izlemem maçı ama öyle futbolda bir çok bir alakam yok bu arada.
Koşuyor. Henüz golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor.
Ama özeti izliyorum. <laughs> Geniş özeti hatta T R T birde böyle ya da Periskop'tan falan açıyorum, izliyorum.
Messi. Gerçek futbol eğlencelidir.
Güzel oluyor.
Rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Evet geldim, okey. Ee, işimi öğrendim. Şu an çıkmam gerekiyor ama sizin için çıkmayacağım. Ee, dayanacağım.
Messi.
Sonuçlarına <laughs> katlanacağım diyeyim, ne diyeyim.
Hayır.
Çok oyalandım ya.
Bravo kaleciye.
Video çekmek için geldim. Bayağı işlerle uğraştım.
Siyah.
Çok yoğunum bu aralar. Dersler olarak demiyorum, YouTube olarak.
Rakibi kendi sahasında karşılamak lazım.
Neler yapacağımı yapıyorum. Haftalık programımı ayarlıyorum.
Böylece hücumda zorlanacaklar.
Ee, tasarımcı falan arıyorum. Ee, onun için uğraşıyorum.
Bugün çok formunda görünüyor.
Umarım siz de iyisinizdir. Sizin de dersleriniz iyi gidiyordur.
Sanırsınız ki yeni yıkmış.
Ee, bu hafta sonu falan e, haftaya dört tane sınavım olacak. O dört tane sınavın dördüne çalışmayacağım.
Çarpıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor.
Çünkü sınavlara bakar mısınız? Felsefe, din.
Hücuma devam etmeli. Tertemiz bir ara pası.
Öbürünü unuttum ya.
Benzema.
Drama, drama mıydı? Neydi o? Bir tane acayip bir seçmeli bir ders var ya.
Benzema!
O da şey kopya çekiyor zaten.
Ceza sahasına ciddi gerginlik azalmalı.
Hani şey puanımız yükselsin diye verdiler.
Olmuş kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor.
Bilmiyorum. Bir acayip bir ders. Ya hocasını bile bilmiyorum kim girdiğini falan. Ondan.
Benzema!
Yani o, o sınavlar var.
Oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Bu arada lisede de bedenden sınav oluyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Allah'tan sporcuyum falan girmiyorum beden sınavına.
Pepe.
E, o da güzel oluyor.
Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var.
Kendini şey hissediyorsun, ayrı hissediyorsun ama çok bir şey fark etmiyor yani.
Stat bugün çok canlı.
Sınava girmiyorsun, yüz veriyorlar <laughs> net yani.
İyi bir deneme ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
dokuzuncu sınıfta falan benim bedenim düşük gelmişti. İlk dönem altmış mı yetmiş mi ne gelmişti çünkü bayağı korkmuştum ya hocadan.
Gösterişli hareketler mükemmel bir savunma.
Sınav falan oluyor. Öyle şey mi olur? Bedenden sınav mı olur?
Ortaokulda oluyor musunuz bilmiyorum ama
Gol şansı çok yüksek.
alamadı topu, sevindim bir anda ya. Şu an nasıl diyeyim, dışarı atmak istemiyorum. Hemen acele olarak gideceğim.
Messi.
Hemen de geleceğim.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız.
Hedefim o şu an. Lag girdi.
Goley.
Lag giriyor şu an galiba. Bilmiyorum. Cavani ver bakayım o topu.
Messi.
Aman yemeyelim ha. Aman yemeyelim. Şu an çok riskli hareketler yapıyorum.
Benzema. En temel hücumlarda bile beklenmedik olaylar gelişebilir. Evet, işte pas doğru oldu.
Güzel güzel pas Ronaldo. Ronaldo'yu sevmiyorum ben ya. Neden bilmiyorum.
Cristiano Ronaldo, Terry.
Kişilik olarak çok iyi bir adam var ya.
En iyi futbol oyunundasınız.
Okudum ya.
Goley.
Gittim üşenmeden okudum yani. Offside bırak bırak. Hiç hiç uğraşma, hiç hiç uğraşma yani.
Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsın sanki
Zamanla oynuyorum anladığınız kadarıyla ve gol yersem çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm.
Cristiano Ronaldo. Hücum için doğru zamanı kollamak en iyisi.
Abi. Bu arada kolla oynayacağım. İsterseniz falan kola da yapıştırırım.
Sahada güzel tavırlar sergilemekle oyunun önemli unsuru.
Ee, şu ikinci ekranını ayarlayayım. Ondan sonra bayağı işim rahat olacak. Yanında yorumlarınızı falan okuyacağım. Neler istiyorsunuz, neler istemiyorsunuz falan.
Rakip takım vuruyor.
Yapmayacaktım ya.
Harika bir gol daha.
Tamam güzel.
Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor.
Okey.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maçta herkes pozisyonunu aldı.
üç bir. Ee, güzel bir galibiyet aldık. Biraz kolay bir galibiyet aldık. Karşımızdaki kaç level? Bizden eşit falan değil miydi? Full uzman falan değil miydi? Hayret.
Benzema. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor.
Bitir hadi ya. Uğra uğraştırma beni. Hadi bitir.
Gerçek futbol eğlencelidir.
Bitiriyoruz mu? Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.